Esaslı bir dönüşüm yaşamadan gelip gidenler var. Bir böyle çok genç yaşta değişim dönüşüm yaşayanlar var. Adım adım değişim dönüşümü yaşayanlar var. Daireden çıkıp dibe kadar gelip sonra tekrar çıkışı yine aslında aynı yere geliyorsun. Ama bizim neden özellikle Jim Carrey dikkatimizi çekiyor?
Hepimizin hayatında belli değişim, dönüşümler oluyor. Döngüyü tamamlaması da neyse başka bir konuya girdik.
Bambaşka öğretiyoruz.
<laughs>
Söyleyecek fark neydi? Bir Zen ustasının deneyimi.
Evet, ben aydınlanmadan önce odun kırıp su taşıyordum. Aydınlandım, odun kırıyorum, su taşıyorum.
Yine.
Fakat aradaki farkı ne? Onu daha böyle neşeyle, hayatın farkına vararak, kendinin farkına vararak belli bir eğlenceyle yapıyor.
Hı hı.
Yoksa hayatın gerçekten kendi içinde belli bir anlamı falan yok.
Hı hı.
Anlamı katan insandır sonuçta. Hayat.
Şey diyor hatta, çok özür dilerim. Dünya değişmedi, ben değiştim. Ama ben değiştiğim için benim için dünya da değişti.
Bizim dışarıda gördüğümüz hayatı hayatım yapıyoruz. Dünyayı dünyam yapıyoruz. Sana özgü, sana ait verileri kullanarak daha fazla kendini de duyumsayarak hayatın içinde kendini tanımlamaya çalışıyoruz.
Var olduğunu hissediyor yani.
Evet, konumlandırıyoruz kendimizi. Bunun için de kendimize alan açmamız gerekiyor. Zaten bu sürekli olarak da romanlarda, hikayelerde kahramanın yolculuğu şablonu üzerinden işleniyor.
Hı.
Hepimizin hayatında belli değişim, dönüşümler oluyor. Belli kırılmalar oluyor. Tarihler boyunca bundan bahsedilmiş ve buna kahramanın yolculuğu denmiş. Kahraman kim? Tabii ki herkes kendi hayatının kahramanı. Hepimizin bireysel olarak hayat içerisinde yolculuklarımız var. Yani değişimlerimiz, dönüşümlerimiz söz konusu. Kadim bilgilerden de gelen derinlikte olan bilgiler. Yeni keşfedilmiş, yeni şablonlaşmış bir şey değil.
Hikayeleştiriliyor serüven. Bu yolculuk belli bir sistematiğe oturtulmuş. Buna da kahramanın yolculuğu demiştim Joseph Campbell.
Kahramanın Sonsuz Yolculuğu adlı kitabı var. O tabii genelde fantastik hikayeleri 12 aşamalı olarak göstermiş.
1 o'clock. Call to adventure. The hero receives a mysterious message, an invitation, a challenge. 2 o'clock. Assistance. The hero needs some help, probably from someone older and wiser. 3 o'clock. Departure. The hero crosses the threshold from his normal, safe home and enters the special world and adventure. We're not in Kansas anymore. 4 o'clock. Trials. Being a hero is hard work. Our hero solves a riddle, slays a monster, escapes from a trap. 5 o'clock. Approach. It's time to face the biggest ordeal, the hero's worst fear.
6 o'clock. Crisis. This is the hero's darkest hour. He faces death and possibly even dies, only to be reborn. 7 o'clock. Treasure. As a result, the hero claims some treasure, special recognition, or power. 8 o'clock. Result. This can vary between stories. Do the monsters bow down before the hero, or do they chase him as he flees from the special world? 9 o'clock. Return. After all that adventure, the hero returns to his ordinary world. 10 o'clock. New life. This quest has changed the hero. He has outgrown his old life. 11 o'clock. Resolution. All the tangled plot lines get straightened out. 12 o'clock. Status quo, but upgraded to a new level. Nothing is quite the same once you're a hero.
O mitolojik olarak değerlendirmiş. Jung'un da mesela bununla ilgili arketipsel yolculuk demiş. Budizm'de de var sevgi yolculuğu.
Sevgi yolculuğu. Hepsinde ortak özellik 7 evre.
7 aşamalı bir yoldan geçiyor herkes.
Nefsin mertebelerini, yani kendini terbiye etme. Her birinde kendini aşma ve bütünlüğüne ulaşma en sonunda.
Bazı oyuncular da bir kahramanın yolculuğunu anlatıyorlar ama kendileri de kendi hayat süreçlerinde bir değişim, dönüşüm, bir yolculuğa çıkıyorlar. Bir anlam arayışına giriyorlar kendileri içinde. Özellikle işte Jim Carrey'nin mesela değişimi, dönüşümü.
Their parent says, you know who that is? That's the Grinch. And I go, I must find a way to stop Christmas from coming. And their parents go, oh, I thought it was makeup. <laughs>
So Jim, how would you start this movie?
Yes?
Have a suspect.
But you get too close.
Smiles are a little gift we give each other.
Türkiye'deki ünlü, başarılı isimlerin de böyle döngüleri var kendi içlerinde.
Yakup amca karıya bak.
Nerede?
Aha gidiyor.
O ne? Fıstık gibi maşallah. Ben bakmayayım, abdestim kaçar.
Yok ulan yok. Seçimler var ya.
Ne olmuştur seçimlere?
Senin parti boku yemiştir. Bir oy çıkmıştır.
Ha? Ne diyorsun lan sen? Kaç kişi vardır benim köyde?
Vallahi bir oy çıkmıştır.
Olmaz öyle şey, bir oy ha?
Vallahi benim oyumdur ha. Benim oyumdur ağam.
Ulan kavaklar, bir oyu ikiniz verdinizse benim oy nereye gitti?
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. Gaz fren şanzıman halin duman.
Seviyorum, veriyor musun? Ağlıyorum, veriyor musun? İstiyorum, veriyor musun? Cevap ver, veriyor musun? Peki öyle olsun.
Oradan özüne ulaşacaksın. Çiçeğin özüne bir arı konacak. Belki o arı ben olacağım.
Kendileri ifade etmeseler de bunu verdikleri röportajlarda, açıklamalarda biz bunu satır arası okuyabiliyoruz. Cem Yılmaz'ın büyük bir aydınlanma yoluna çıktığını, eşiği atladığını düşünüyorum ben. Söylemlerinden tabii ki nereden biliyoruz?
Yaşlı komedyen filozofa döndü falan değil yani konu. Biraz çünkü <laughs> o yaş geliyor onun için. Yani biz bir gençliğimizde böyle Cem Özer'i izlerken ne oluyor ya neler diyor falan vardı ya, öyle bir dönem vardı.
Çok istek geldi. Cem Bey bunu bir kez daha anlatır mısınız diye. Zaten sürekli şarkı gibi istek alıyor bu benim yastık altı hikayeleri, ne hikmetse.
Bizim neden özellikle Jim Carrey dikkatimizi çekiyor? Hani gerçekten onda ciddi bir açılım oldu ama öncesinde müthiş bir yıkım oldu. Zaten o yüzden o meşhur sözü herkesin bildiği onu söylüyor. Yani herkes keşke bir gün çok parası olsa, şöhret sahibi olsa ve asıl aradıklarının bu olmadığını görseler diyor. Ama kendisi bunu idrak edene kadar da bunları elde etmiş biri. Şan, şöhret, ilgi, alaka, para, kadın, uyuşturucu hepsi dünya hayatında tadılabilecek hazların hepsini tadıp yine de doyum bulamamak, anlamsız gelmesi ve bir süre o şeyini mesela gördük röportajlarında falan. Anlamsızlıktan dolayı bir öfke. Çünkü anlam yüklediği her şeyi elde etmiş ve anlamsız olduğunu görmüş. Bu saatten sonra ne yapacak? Beynin kabuğu olan bilinçli kısım, %28'lik alanı olan üst beyin.
Korteks.
Korteks. Hepimiz onunla dünyayı önce bir algılama çalışmasındayız. Ama onun altında %72'lik kısmın alt beyin ve kuyruk diye geçen o kısma derinleşmek adım adım. Orayla barıştıktan sonra tamamlanıyor. Birlik hissediliyor ve hakikaten tekamülünü yaşayıp bilgelik noktasına geliyorsun. Yani ben korteksle yaptığım işlerimi, yani üst beynimle yaptığım işlerime de devam ederim. Hatta onu yaparken alt beynimden, bunu yaparken de üst beynimden faydalanırım. İki bir etmek.
Dengelenmiş oluyor. Evet.
Evet, iki bir edilmiş oluyor. Hele de mizah söz konusu olduğunda üst beynin çok gelişmiş, girift ve hızlı olması gereken alan söz konusu olduğunda o gelişmişlik eğer devam etmezse alt beyinsel Destek alınarak devam etmezse olmuyor yani.
Hı hı.
Dylan Moran, Black Books'ta hani mesela o adamda da böyle bir değişim görüyorum mesela ben. Önce çok çocuksu zaten bir hallerle çıkmış. Şimdi daha böyle dramlarda falan oynadı ve şimdi yine geldiği nokta stand-up'larına da devam ediyor, işlerine de devam ediyor.
Hı hı.
Yani bunun gibi çok örnek var. Mizah olması da bence şöyle çok ilginç. Üst beynin en artık zirvesi çok gelişmiş yani. Oradan yani çok zeka isteyen, oradan vazgeçmek de çok zor yani.
Muhakeme yeteneği, idrak etme. Hı hı. George Carlin var mesela, o da yaşlandıkça filozoflaşan abilerimizden.
Ha. O filozoflaşıyor mu sence? Bence değil işte o.
<laughs> Ama artık sesi.
O inatla olmadan gidenlerden <laughs> bence.
Korteks çok fazla çalıştığı zaman çelişkileri çok keskin gördüğün için rahatsız da olmaya başlıyorsun ve kızmaya başlıyorsun.
Ha, Türkiye ayağı kim sence o? Onu mesela? Ferhan Şensoy geldi aklıma.
Ferhan Şensoy da evet filozoflaşmış abilerimizden o.
Kenefte geldi aklıma. Örneğin mesela para olmasa, para olmasa, ev kirası olmasa, bakkal para almasa, kasap etti ikram etse, manav sebzeyi hediye. Örneğin mesela.
Evet.
Şahan'a gelelim. Şahan da
O daha bence rahatsızlık bile duymuyor şu an.
şu an ama yalnız yola çıktığını düşünüyorum.
Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı yani sen İstanbul'sun.
Yani o TV8'deki, ATV'deki falan şeydeki Şahan değil yani.
Hmm. Baba oldu falan bir de.
O evlendikten ve çocuk sahibi olduktan sonra da İvedikler bile daha farklılaştı.
Evet evet.
O da değişim sürecinde, yolda yani o da.
Hı hı.
Gökhan Özoğuz mesela, o da değişim, bir kırılma yaşamıştır hayatında.
Hı.
O işte ilk ska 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 müziğine başladığıyla şimdi evli, çocuklu, hayata bakışı, toplumsal olaylara ilgilenişi, o da yolda.
Hı. Hı. Biz bu isimleri vermemizin nedeni görünür oldukları için rahat anlaşılsın diye isim veriyoruz. Yoksa kimse anlamaz diye yani bu
Tabii. Makbule teyze böyle yaptı, şöyle oldu falan desek yani.
Hı.
<laughs> Her dönüşüm de birbirine benzeyecek diye de hani finalde böyle tornadan çıkmış gibi herkesin değişimi, dönüşümü aynı değişim, dönüşüm değil.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü herkesin kendine has, özgü deneyimleri ve o deneyimden olgunlaşmaları da farklı farklı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da hayatının her yerinde olgunlaşmayabiliyor.
Hı hı.
Bir noktada ama çok tamamıyla artık zirveye ulaşmış oluyor. Diğer yerlerde yine aksaklıkları falan filan olabilir yani. O yüzden tek bir olgunlaşmadan bahsedemeyiz.
Hayatı tamamen değişen karakterler de var. Mesela Lady Diana bu örneklerden bir tanesi.
Hı.
Onun yaptığı ettiği işler de değişiyor. Fiziksel olarak da değişti. Prens Charles'a çok aşık olup ama karşılığını alamamasıyla, o kayıpla ve bunu kabullenmesi, sonra bir challenge başlıyor.
Diana'nın Panorama'daki konuşması herkesi şaşırttı. Kimse daha önce böyle konuştuğunu duymamıştı. Yepyeni bir sesti.
Bulimiyayken onu yeniyor.
Vücut yapmaya başlıyor, yani spor yapmaya başlıyor ve kendini hayır işlerine adıyor. Prens Charles takıntısını bırakıyor gibi. Bazen hayatı tamamen değişerek olanlar da olabiliyor.
Bazı şeyler de öyle yani içeriden şey oluyor. Labirent evrimi gösteriyor aslında. Nedene gerek yok. Her şey zaten oluyor. Olması, döngüyü tamamlaması da neyse başka bir konuya girdik.
Bambaşka öğretiyoruz.
<laughs>
Söyleyecek.